Hepinize mutlu akşamlar dileyerek başlıyoruz. Çarşambaları bir sürekli dinleyicilerimiz biliyorlar bizi. Diğer branşlara, futbol dışı branşlara yer veriyoruz. Özellikle de İzmir'in Cumhuriyet kadınları, İzmir'in kadınları tüm Türkiye tarafından biliniyor. Bunda tek eksikliğimiz vardı. Basketbolda bir eksikliğimiz vardı. Handbolda başarılarımıza tanık oluyorlar.
Evet. Evet.
Voleybolda başarılarımız iyi kötü devam ediyor ama basketbolda bir eksiğimiz vardı.
Uzun yıllardır Urla'dan sonra bir takımımız olmamıştı. Galiba geliyor.
Evet, hemen dinleyicilerimize onu tanıtalım. Hamdi Ekiz, Ekiz Yumurta, Foça, Bayan Basketbol Takımı'nın kulüp başkanı. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Biz bu işten müthiş keyif aldık. Bir İzmir'de pek iş camiası spora çok destek vermiyor. Bu üzücü bir durum bu yönde. Hem o yönde destek vermeniz hem de bayan basketbolunda İzmir'in adını duyurmak üzere bir misyon üstlenmeniz bizi mutlu etti. Hoş geldiniz tekrar.
Çok teşekkür ederim. Bu söylediklerinize biz vesile olabiliyorsak bizim için çok büyük bir gurur tabii ki.
Evet, hakikaten büyük eksikti. Baştan da belirttiğiniz gibi kadın basketbolu İzmir'in en büyük ayıplarından da dediğiniz gibi kadın dendiği zaman akla gelen ilk kent Türkiye'de İzmir. Kadın haklarının, kadın güzelliklerinin, kadınlarla ilgili fikir önderliğinin en önde gittiği kent. Basketbolda olmaması düşünülemezdi. Sanıyorum bu yılın başında bir oluşumla kısacık sürede bütün imkanları seferber ederek kurulan takımla şu anda başkanımız bize daha net bilgiler verecektir. Ligin kapısına dayanmış bir takımımız var Foça'da. Bu takım grubunu lider bitirdi. Değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Evet, lider bitirdik, doğrudur.
Şimdi yeni bir gruplaşma, yani şu anda bölgesel ligden ikinci lige terfi etti. Orada iki ayrı grup yeniden bir mücadeleye, yeni bir maratona, tek devreli lig usulü bir maratona girişecekler. Orada da derece alanlar 8'li finale kalacaklar. Sanıyorum burayı da lider bitireceğiz biz. Çünkü Beker'le Bodrum iki güçlü rakip diğer gruba düşmüşler. Bunların hepsi avantaj. Eninde sonunda 1-2 olup Kadınlar Ligi'nde bir takımımız olacak diye hissediyoruz.
Hamdi Başkanım, oluşumu dikkatli dinleyicilerimiz hatırlayacaklar. Ağustos ayından itibaren üçüncü kez yer veriyoruz Foça Ekiz Yumurta Bayan Basketbol takımına. Bir de sizden dinleyelim. En azından örnek olması adına iş camiasına da böyle bir oluşuma nasıl katıldınız?
Evet, biz bu Oluşuma sağ olsun belediye başkanımız, Foça Belediye Başkanımız sayesinde apar topar girdik. Çok hızlı bir şekilde girdik. Çok da mutluyuz. Sonuçlarından çok mutluyuz. Öyle de güzel sonuçlar aldık ki inanır mısınız, geç kaldığınız zaman sahada oturacak yer bulamıyorsunuz. Birçok yerlere de maça gidiyoruz. Ne izleyici görebiliyoruz dışarıda gittiğimiz, deplasmana gittiğimiz maçlarda. Ama İzmir'in bu işe ne kadar aç olduğunu, ne kadar sevdiğini orada görüyoruz ve çok doğru bir iş yaptığımızı düşünüyorum. Sağ olsun Gökhan Başkanımın desteğiyle, Gökhan Demirağ Başkanımızın desteğiyle böyle bir işe apar topar giriştik ve hala da büyük desteğini alıyoruz. Kulübümüze onun belediye başkanı olarak büyük desteği var, belediye olarak büyük desteği var. Dediğim gibi çok da iyi bir hocamız oldu, Erman Okeman. Bunu transfer ederek çok da isabetli bir karar vermişiz. Her şeyi ona bıraktık. Biz prensip olarak kendi işimizde sloganımız, biz tavukların işine karışmıyoruz diye bir sloganımız var. <laughs> Baskette de hocamızın işine hiç karışmıyoruz ve sonucunu da çok güzel almış olduk.
Bir kulüp başkanı olarak bu ayrıca bir örnek oldu.
Evet. Çok da güzel bir kadro kurdu. Çok da sevdirdi, bize de sevdirdi. Yani biz bütün deplasmanlara gider olduk. Öylesine bir heyecanla artık maç gelsin istiyoruz. Biraz önceki söylediğiniz gibi Foça'mızın isminin duyulmasıyla ilgili başlangıçta hem firmamızın ismini hem de Foça'mızın ismini duyurabilmekle ilgili ama onu biraz daha genişlettik. Dediğiniz gibi İzmir'in adını duyurabiliyorsak ne mutlu bize, gayemize ulaşmış olacağız. Biraz da dediğiniz gibi basketi sevdirebilirsek hedefimize ulaşmış olacağız.
Hep Nuri İmre ile biz özellikle çarşamba programlarında konuştuğumuz konu İzmirli'ye yeşil sahadan çok salon yakışıyor. Geçen yıl bir voleybolda şampiyon çıkardık erkeklerde. Basketbolda yine bir şampiyon çıkardık. Türkiye şampiyonluğu. Artık bayanlarda da bu şampiyonluklarda hasretimizi bir önce gidermek istiyoruz.
Evet.
Evet, geçen sene voleybol 2. Ligi ile handbol 2. Liginde de şampiyonlarımız oldu. Ama işte hep biraz önce de konuştuk. Basketbolda da ihtiyacı var kentin böyle bir enerjiye. Sayın Başkanım, Foça Belediye Başkanı Gökhan Başkanımız için de çok güzel şeyler söyledi. Ben de ilave edeyim. O Foça'yı hakikaten bir spor üssü haline getirdi. Oraya yaptığı çim sahalar eşi benzeri yok. Hatta bir dönem Altay'a ev sahipliği yapabilecek şeye getirmişti durumu. Yani şu anda gidip orada bir 3. lig takımı, 2. lig takımı, Passolig sistemi olmayan Liginde, liglerde takımlar gayet rahat maç yapabilirler.
Liglerde.
Orada masterlerle ilgili çok özel çalışmaları var. Bütün master şampiyonalarını hep oraya alıyorlar. Yanı sıra çok da güzel bir salon yaptılar. Değil mi? Ve bir tane daha yapılıyor galiba, yanlış bilmiyorsam.
Evet, evet, öyle bir girişim var.
Hepsi bu çalışmaların bu belediye döneminde yapıldı. Spora yaptığı katkılar için İzmir adına kendisine buradan da teşekkürlerimizi iletelim. Basketbolda da taçlandı bu yatırımlar. Şimdi artık bir yarışmacı takım var. Ve bu yarışmacı takımın gitmeye çalıştığı yer çok güzel. İşte hep beraber bekliyoruz şimdi.
Sayın Başkan şeyden söz etti. Salonun sürekli doluluğundan söz ettiniz.
Evet.
Nasıl sağladınız bunu? Çünkü İzmir Atatürk Stadı PTT 1. Lig'deki takımlarımızda hiçbir zaman dolduramadığımız bir stat.
Evet.
Hatta belli ölçüde de binlerle ancak ulaşabildiğimiz rakamlar var. Bu Göztepe'de bugün programımıza da bağlanmaya çalışacağız. Feridun Dorak Göztepe Handbol takımında erkekte. Onlar da dolduruyorlar. Foça'da basketbolun bir tabanım vardı.
Şimdi ben onu şöyle yorumluyorum. Bir acıkmışlık var herhalde. Yani böyle sporla ilgili bayanların ki izleyici portföyüne baktığımız zaman 3'te 2'sinin bayan olduğunu görüyoruz. Bu da korkunç bir şevk veriyor.
O daha da güzel bir.
Yani korkunç bir haz veriyor bize. Bayanların heyecanını o maç sırasında çok daha bariz olarak görüyorsunuz. Bu tadından yenilmez bir şey. Başka bir tabirle. Tabii onu çok da abartmak istemiyorum. Yani sahamız çok da büyük değil ama 2000 kişilik bir saha olduğu takdirde de ben full dolduracağımıza inanıyorum. Bir üst lige de çıktığımızda bunu da dolu dolu dolduracağımızı, hatta bu işlerle ilgili çok daha saatler önce gelineceğini falan tahmin ediyorum.
Hedef Avrupa sanırım.
Evet, hiç şüphemiz yok. Onu Foça'mızı değil Türkiye'de, Avrupa'da da ismini duyurmak istiyoruz. Böyle bir girişimimiz var. Evet.
Evet, bizim basketbolda Türk basketbolunun kadın dünya ve Avrupa'da kadın basketbolunda yeri var yani. Ciddi bir yeri var.
Galatasaray'ın şampiyonluğuyla Avrupa'da özellikle.
Evet. Galatasaray'ın Avrupa'daki şampiyonluğu, milli takımımızın tabii.
Şu anda da çeyrek finalde 3 takımımız var.
Milli takımımızın başarıları. Tabii bunların bir şeyi Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin oralarda elde ettiği başarıların birazcık yabancı sporcu katkısıyla da oluyor ama bizim Türk kızlarının da, yani Türk basketbolunu yetiştirdiği kızlarımızın da özel bir yeri var basketbol, özel bir yeteneği var ve işte bu da şimdi Foça sayesinde İzmir'de de biraz yeşillenmeye, bizlere umut vermeye başladı. Burada da oynanmalı bu oyun yani. Buraya da gelmeli. Bu spor büyük ilgi sporu yani, büyük ilgi. Ben Urla'nın geçmişte o takımının ligde olduğu dönemi hatırlıyorum. Hakikaten güzel, büyük ilgi görüyordu.
Ki Avrupa'ya da çıktığını.
Buraya Galatasaraylar geliyordu, Fenerbahçeler geliyordu ve keyifli oluyor.
Evet.
İnşallah aynı misyonu şu anda üstlendi Foça ve en güzel şekilde yerine getiriyor. Bir takımımız daha var, Beker. Bilmiyorum onlar başarabilecekler mi? Onlar da bir felsefe takımı gibi. Onlar da bu işe özel bir yatırım yaptılar. O da bir şirket sayesinde bugünleri gördü. Onların da ana teması kadının, İzmirli kadının gel yani.
İzmir kadını özellikle.
Yani önemli olan o, başka bir dertleri yok. Kadınla ilgili mesajlar vermeye çalışıyorlar. Bu Kadınlar Günü'nde de çok <laughs> yerlere baktığımız zaman harikulade.
Dün ağırlamak daha güzel olurdu ama yoğun spor gündeminde.
Evet. Dün biz aslında başkanımı burada çok güzel konuk ederdik ama dün biz kadınlara özel günün kadınlara kalması için <laughs> yormayalım diye öyle bir şey düşünmüştük.
Evet.
Bugün de böyle keyifli oldu. Hem de çarşamba geleneklerimiz sürdü. Bundan sonrası tabii Avrupa dedik ama nasıl gelecek? Yani neler, nasıl teknik planlama mutlaka konuşuyorsunuzdur.
Valla burada bir açlık olduğunu, eksiklik olduğunu hissettik kısa süre içinde. Ve korkunç da bir takip olduğunu hissediyoruz bariz olarak. Yani yatırım olarak da çok da fazla bir yatırım isteyen bir şey değil. Hele de yani sağ olsun belediyemizin de desteğiyle yani biz birinci lige, Süper Lig'e çıktığımız takdirde artık firmamızın da desteğiyle daha iyi yerlere geleceğimizi düşünüyorum. Dediğim gibi burada birinci önceliğimiz belki firmamızın ismini, markamızın ismini duyurmak. Foçamıza da katkı sağlayabiliyorsak o da bizi dürtecektir.
Tabii ki.
Daha iyi yerlere işte bu dürtüyle geleceğimizi tahmin ediyorum.
Evet, bu sene çok özel, özür dilerim hocam lafınıza gelin. Özel insanlar getirdiniz aslında, siz mütevazi anlatıyorsunuz ama basketbolda isim olmuş, çok üst seviyelere çıkmış büyük tecrübeler geldi, takımınızda oynuyor şu anda. Onlar da tabii Foça'ya hem basketbol kültürünü getirdiler hem de takımı bir yere götürüyorlar. O da çok güzel. Yani ben bundan sonrasıyla ilgili sorduğumda muhtemelen üst liglere çıktığınızda çok daha yıldız sporcular, belki yabancı basketbolcular, öyle bir keyifli şey göreceğiz burada.
Evet, zengin bir kadro kurduk aslında. Yani biraz lüks girdik işin içine. Çok da büyük, tekrar aynı şeyi söylüyorum ama keyifli böyle bir kadroyu sağ olsun hocamıza bıraktık. Tekrar işine karışmadığımızı vurgulamak istiyorum.
Evet.
Çok da güzel bir kadro kurdu. Ne dediyse bir şekilde yaptık, yapmaya çalıştık. Yani bir de Foça küçücük bir yer biliyorsunuz. Artık esnaf da oyuncularımızı, kızlarımızı karıştırmış vaziyette. Onların yolda yürüdüğü zaman bile yani böyle tatlı tatlı laf atışları bile insana bize büyük bir zevk veriyor, büyük gurur veriyor.
Evet.
Başkanım, hazır bunları söz etmişken İzmirli iş adamlarına bir mesajınız var mı ki spora destekleri açısından?
Valla ben onu şöyle yorumlamak istiyorum. Biz kendi işimizde, kendi sektörümüzde biraz büyük düşünen bir firmayız. Kapasite olarak biraz daha büyüyeceğiz. Yani marka bilinirliğimizle ilgili uğraş vereceğiz mutlaka. Bunun yanında burada yıllardır ve Türkiye'nin, İzmir'imizin değil, Türkiye'nin büyük bir oluşumu Yaşar grubunun yıllardır spora verdiği destekle marka bilinirliğini nerelerden nerelere götürdüğünü hepimiz aşağı yukarı biliyoruz. Ama nedense diğer firmalar bunun yanında sağır kalmışlar, yani kör kalmışlar. Bir de başta söylediğiniz gibi İzmir gibi bir yerde işte bayan sporlarının doğru düz olmayışı, yani bilmiyorum, bu bir tesadüf müdür, büyük eksiklik midir, yoksa destekçinin olmamasıdır ama muhtemelen destek bulamamalarından kaynaklı bir olumsuzluk diye düşünüyorum.
Bu sporlarda dünyada özellikle engellilerde, engelli tenisinde şampiyon ağırladık. Dünya üzerinde şey yapmış. Bunun yanı sıra bireysel sporların birçoğunda müthiş dereceler elde etmiş sporcular ağırladık İzmir adına. Hepsinin de en ortak noktası sponsor bulamayışlarıydı. Ki yani bireysel sporda da harcanacak ölçüde küçük rakamlar.
Evet.
Bu da İzmir'in bir eksikliği diye ortaya çıkıyor.
Siz onu kibar söylüyorsunuz. Biraz ayıbı yani. <laughs>
Yani diyemiyorum.
Evet, şöyle yani bunu hakaret olarak iş dünyasına böyle bir şey söylemek istemem ama herhalde biraz vurdum duymazlık da burada söz konusu. Dediğimiz gibi çok da büyük rakamlar değil bahsettiğiniz rakamlar.
Yani hiç olmazsa bireysel sporcular için
Yani burada ufak tefek değil dev firmalar da var ama
ki İzmir'de.
herhalde firmanın ölçeğiyle değil de biraz da büyük düşünmesiyle ilgili bu işler. Onun için orada büyük bir eksiklik var diye düşünüyorum. Sizle hemfikirim.
Bu büyük düşüncenizden dolayı da teşekkür ediyoruz. Katıldığınız için de teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Eklemek istediğiniz bir şey var mı son olarak?
Çok teşekkür ederim. Ağırladığınız için de çok teşekkür ederim.
Keyif aldık.
Mutluluk verdiniz bize hakikaten.
Renk kattınız.
Kurduğunuz takımla başta. Sonra da programımıza da renk kattınız. Teşekkür ederiz burada olduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz. Takım adına, firmam adına çok teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun.
Başarıların devamınızı diliyoruz.
Sağ olun.
İzmir'de Spor müzik arasının ardından kaldığı yerden devam edecek.